Merhaba arkadaşlar, basamak analizi ile ilgili soru çözümü yapıyoruz. <clears throat> 0, 2, 3, 4, 5 rakamlarını kullanarak rakamları farklı A, B, C, D, E 5 basamaklı doğal sayılar yazılıyor. A artı B eşittir C artı D artı E olacak şeklinde kaç sayı yazılır diyor. A artı B, C artı D artı E'ye eşit. A ve B'ye 5 ve 2 dersek 5 artı 2 7 olur. Kalanlara da 0, 3, 4 deriz. Şu A, B, C, D, E. Şimdi A ve B'nin sadece 5 ve 2 alabildiği durumları yazıyoruz. A'nın alabildiği durumlar ya 5 ya 2 alır. Bu alternatifte iki seçenek var. Çarpı buraya bir tane kalır. Çarpı C'nin alabileceği 3 seçenek var. Ya 0 ya 3 ya da 4'ü alır. Çarpı 3. D kalır 2 tane. Bir tanesini C kullandı. 2 tane kaldı ve bir tane kaldı. Çarptığımızda 12 elde ederiz. Veya ikinci seçenekte A ve B 4 ve 3 olabilir. C, D, E 0, 5 ve 2 olabilir. A ve B 4 ve 3'ün olduğu alternatifte A ya 4 ya 3 olacağı için 2 farklı seçenek var. B'ye 1 farklı seçenek kalıyor. 0, 5, 2'den C bir tanesini alacağı için 3 farklı seçenek var. Çarpı 2 farklı seçenek kaldı. Bir tanesi C kullandı. Çarpı 2 çarpı 1. Buradan sonuç 12 çıkar. İkisini toplasak 12 artı 12 24. Doğru cevap Denizli. Basamak analizi soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. N iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere. Ç içinde N, N sayısının rakamları çarpımına eşit. Tn de N sayısının rakamları toplamına eşit şeklinde tanımlanıyor. Örneğin Ç 34 3 çarpı 4 12'ye eşit. T 34 3 artı 4 7. Buna göre N eşittir Çn artı Tn eşitliğini sağlayan kaç farklı N iki basamaklı sayısı vardır? Şimdi N iki basamaklı sayı olduğuna göre N'e AB diyelim. AB iki basamaklı sayı. N eşittir AB eşittir Çn. Çn A ile B'nin çarpımına eşit. Artı Tn. Tn de A ile B'nin toplamına eşit. AB 10A artı B eşittir A çarpı B artı A artı B. 9A eşittir A çarpı B. Buradan B eşittir 9. B'nin 9 olduğu, yani birler basamağının 9 olduğu iki basamaklı sayıları yazıyoruz. 19, 29, 39, nokta nokta 99'a kadar kaç sayı olur? 9 sayı vardır. Kaç farklı n iki basamaklı sayısı vardır diyor. 9 tane. Doğru cevap Edirne.
Bir A doğal sayısını asal çarpanlarına ayırdıktan sonra asal çarpanların üstlerinin toplamına A sayısının üst toplamı denir ve A0 biçimde gösterilir. Örneğin 24 eşittir 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 olduğundan 24 0 A, yani 24'ün üstlerinin toplamı olacak. 3 artı 1'den 4 olur. 25 üzeri 4'ün 0. Önce 25 üzeri 4'ü asal çarpanlarına ayıralım. 25 5 üzeri 2 5'in karesine eşit. Bunun 4. kuvveti. O da 5 üzeri 8 olur. Yani 25 üzeri 4'ün üst toplamı da buradan 8 olur. Bir tane üstleri var. Toplamı 8. Doğru cevap Denizli arkadaşlar. Basamak analizi soru çözümü yapıyoruz arkadaşlar. AB ve BA iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere aşağıda iki ürünün alış ve satış fiyatları verilmiştir. İki üründe de kar elde etmiştir. Alış fiyatları AB, satışı X, alışı BA, satışı X eksi 54. Elde edilen karlar eşit olduğuna göre. Kar eşittir satış eksi alış. Satış eksi alışa eşittir kar. Birincisinde satış X, alış AB. İkincisinde de satış X eksi 54, alış BA. Satıştan alışı çıkarınca kar elde ediyoruz. İkisinde eşitmiş. Buradan x'ler gider. BA karşıya artı olarak geçer. BA ya da AB'yi bu tarafa atalım. 54'ü de bu tarafa. 54 eşittir AB eksi BA. Buradan 54 eşittir 9 parantezinde A eksi B. A eksi B 6 olur. Eğer B'ye 0 diyemeyiz çünkü BA 2 basamaklı. B'ye 1 dersek A 7 olur. B'ye 2 dersek A 8 olur. B'ye 3 dersek A 9 olur. Bunun dışında başka sayı almaz. AB sayısı kaç farklı değer alır? 3 farklı değer alır. Doğru cevap Ceyhan. Basamak analizi soru çözümüne devam ediyoruz. 3 basamaklı ABC sayısının rakamları 3 top üzerine yazılıp aynı anda girişten çarka atılıyor ve yukarıda kutulara düşenlerden yeni 3 basamaklı sayı oluşuyor. Elde edilen ikinci sayı ilk sayıdan 54 eksik olduğuna göre rakamları farklı kaç ABC sayısı yazılır? Şimdi bu ABC sayıları topların üzerine yazılıyor ve şuradan çarka atılıyor.
Birinci sayıya ABC diyelim. Birinci sayı. İkinci sayıya da ACB diyelim. Çünkü şu yüzler basamağını değiştiremeyiz. Farkı 54 olacak. Yani farkı iki basamaklı olduğu için şu yüzler basamağı muhtemelen aynı kalacak. ABC'den ACB'yi çıkardığımızda 54 kalıyormuş. 100A artı 10B artı C eksi 100A artı 10C artı B eşittir 54. 100A'lar gider. 9 parantezinde B eksi C eşittir 54. B eksi C 6 kalır. C 0 olup B6 olabilir. C 1 olup B7 olabilir. 2'ye 8, 3'e 9 olabilir. C 0 B6 olunca A'ya 8 sayı kalır. A 8 farklı sayı alabilir buradan. 8 farklı sayı yazılabilir 3 basamaklı. C1 B7 olursa ABC 3 basamaklı olduğu için A 0 alamaz. 2 tane de burada kullanıldı. A'ya 7 sayı kaldı. 7 farklı sayı yazılır. Buradan da aynı şekilde 7 farklı sayı yazılır. Buradan da aynı şekilde 7 farklı sayı yazılır. Bunları topladığımız zaman 8 artı 3 çarpı 7'den 29 sayısı elde edilir. Doğru cevap Ceyhan. <clears throat> Bir diğer soru arkadaşlar. <clears throat> AB ve BA iki basamaklı sayılar olup İrem'in biriktirdiği harçlık miktarı AB, kardeşi Sinan'ın biriktirdiği harçlık miktarı BA'dır. Doğum günü yaklaşan annelerine hediye almak isteyen bu iki kardeş ortaya eşit, eşit miktar para koymak için anlaşmışlardır. İrem bu işlem sonunda 21 lirasının kalacağını hesaplarken Sinan ise 15 liraya daha ihtiyacı olduğunu fark etmiştir. Bu iki kardeşin annelerine alacakları hediye en fazla kaç liradır? Şimdi İrem parası AB, Sinan'ın parası BA'dır. İrem bu işlem sonunda 21 lirasının kalacağını hesaplarken, yani 21 lira fazla eşit miktardan. Sinan ise 15 lira daha ihtiyacı var. Sinan'a 15 lira daha verirsek, şöyle yanlış yazdık şurayı. Şurası eksi olacak arkadaşlar.
Yani İrem'in parasında 21 çıkardığımızda ve Sinan'ın parasını 15 eklediğimizde sonuç eşit miktar oluyor. AB eksi 21 eşittir BA artı 15. Şimdi bu tarafa atarız. 9 parantezinde A eksi B eşittir 36. A eksi B buradan 4 çıkar. B'ye 1 verirsek A5. B'ye 2 verirsek A6. B'ye 3 verirsek A7. B'ye 4 verirsek A8. B'ye 5 verirsek A9 olur. Bu iki kardeşin annelerine alacakları hediye en fazla kaç liradır diyor. AB'ye 95 dersek İrem 95'ten 21 çıkar 4, 74 olur. Sinan da 59 olacağı için 59'a 15 eklersek 74 olur. 74 çarpı 2 148. Doğru cevap Denizli. Basamak analizi soru çözümü yapıyoruz arkadaşlar. ABC 3 basamaklı ve DE 2 basamaklı birer doğal sayıdır. ABC çarpı 12 sonuç 600 demiş. Yukarıdaki işlemi yanlış yapıldığını fark eden Kazım, ABC sayısını bulduktan sonra bu sayıyı DE sayısı ile aşağıdaki şekilde yine yanlış çarpıp sonucu 6800 buluyor. ABC artı DE kaçtır diyor. Şimdi şuradaki satır 2 çarpı ABC. Şuradaki satırda 1 çarpı ABC eşit. 2 ABC ile 1 ABC'yi toplayınca 3 çarpı ABC olur. O da 600'müş. ABC buradan 200 olur. ABC'yi bulduk. 200. Yine şuraya bakıyoruz. Şimdi ABC sayısı 200. Şuradaki rakamın 6 olduğunu düşünelim. Öyle varsayalım. E o zaman 3 olur. 3 çarpı 0 0, 3 çarpı 0 0, 3 çarpı 2 6. D de 6800 olacağı için şuralarda 0, burası da 808 olduğunu farz edersek D'de 4 olur. D buradan 43 olur. ABC artı D 200 artı 43'ten 243 olur. Doğru cevap Bolu.